Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. İnşallah bugün hadis dersinde işleyeceğimiz konu istişare ve istihare üzerine olacak. Dinimizde çok önemli amellerden birisi. Rabbimiz Allahu Teala bununla ilgili müstakil bir sure de nazil etti. Ve bir sureye de isim oldu. Rabbimiz Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ve emruhum şura beynehum, müminlerin aralarındaki e, işleri şura iledir, istişare iledir. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam için Allahu Teala şöyle buyurur. Ve şavirhum fil emr, İşlerinde onlarla istişare et. İstişarenin <clears throat> kelime anlamı, kelime köküne baktığımız zaman şunu göreceğiz. Araplar arıların çiçeklere gidip oralarda dolaştığı fiile şevere fiilini kullanmışlar. <clears throat> Bu yönüyle e, bizler de e, dağınık olan fikirleri e, toplayıp fikrin özünü oluşturma babında e, çok önemli bir ameli yerine getirmiş olacağız. Atalarımız öyle diyor. Akıl akıldan üstündür. Efendim danışan e, dağları aşmış, danışmayan düz yolda şaşmış. Onun için e, akıllı insan başkalarının akıllarını da kullanabilen insandır. Bu yönüyle e, dinimizde istişare, din çalışmasında, dinin e, hayata gelmesinde bel kemiği olan amellerden birisi. Çünkü fikir e, her yönüyle önemli. Rabbimiz Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de de fikretmemizi, düşünmemizi e, ve bu düşüncenin akabinde de hakikate ulaşmamızı Rabbimiz Allah-u Teala bizlere tavsiye ediyor, emrediyor. Bu yönüyle bizler de inşallah bugünkü konumuzu istişareye ayırdık. Malumunuz istişare ve bundan önceki konuları Riyazu Salihin'den takip ediyoruz. Ee, İnşallah evlerimizde e, bu dersleri e, akşamları çoluğumuzla çocuğumuzla beraber yapacağız. E, Bu yönüyle istişare E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da birçok yerde başvurduğu amellerden birisi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahiy ile desteklenmesi ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bütün peygamberlerin vasıflarından birisi de fetanet. Yani Peygamberimiz hem vahiy ile destekleniyor, en bilen, tam bilen, mükemmel bilen Rabbimiz Allahu Teala'nın gözetiminde olan bir peygamber ve akabinde yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlerin sıfatlarından birisi fetanet sıfatına da sahip. Yani çok zeki. Peki neden Peygamberimiz istişare etti? Niye istişareye müracaat etti? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra ümmetin meselelerinin hallolması hususunda muhakkak bir e, ihtiyaç hasıl olacak. İşte bu ihtiyacı giderme hususunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine bir örneklik teşkil etsin, e, dini meseleleri, dünyevi meselelerini halledebilecek bir amel onlara miras bırakması babında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiramla sık sık istişare etmiştir. Bu konuyla ilgili Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe'nin şöyle bir ifadesi de var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelir. Der ki ya Resulallah, siz vefat ettikten sonra dini meselelerde önümüze çıkan sorunları halletmede eğer Kur'an'da bunda bir imkan bulamazsak, sünnete müracaat ettiğimiz zaman buradan bir çıkış yolu bulamazsak meselelerimizi nasıl halledelim? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Ümmetin itaatkar olanlarını bir araya getirin ve aranızda istişare edin buyurmuştur. Bu yönüyle istişare Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da tavsiyesi olan çok önemli bir amel. Kısaca istişarenin de bir usulü, bir adabı var. Ondan da bahsedelim. Çünkü evlerimizi inşallah e, bu derslerimizin akabinde hem hadis halkalarının oluştuğu, hem Kur'an halkalarının oluştuğu, hem de istişare dediğimiz halkaların oluştuğu meclisler haline getirelim. Hani evimiz mescidimiz olsun düşüncesinde ne var? Mescitteki faaliyetleri evimize de taşımak, evimizi de mescid edinmek, evimizi de bir medrese haline getirip dinin hem yaşandığı hem de yeryüzünde yaşanması için fikredildiği bir ev olması, bir peygamber evine, bir sahabe-i kiramın evine benzemesi noktasında bir çığır olsun. Yani bu projedeki gayelerimizden birisi de evlerimizi e, bu fonksiyonel hale getirip ümmetin derdine merhem olacak amellerin vücuda gelmesi. Tabi istişarede usul bir mesulü tayin etmek lazım. Tabi hepimizde fikirler var. Fakat bu fikirlerin bir araya gelip onun ortaya çıkması hususunda e, evimizdeki e, aile reisimizin bunda mesul olup e, o fikirleri tek tek sorup ne yapalım? İşte bu yönüyle kalpler bir araya gelecek, kalpler toplanacak, herkes önemsendiğini hissedecek. Bu hem hanımımız böyle, hem çoluğumuz çocuğumuz bu şekilde e, evdeki yapılan işleri müştereken yapmış olacağız. Hepimiz taşın altına elimizi koymuş olacağız ve böylelikle evimize huzurun, saadetin, birliğin ve beraberliğin gelmesine de e, vesile olacağız. Tabii meşverede, yani istişarede çıkan karara itaat etmek önemli ve reyimizde de ısrar etmememiz lazım. Yani reyde ısrar etmek de meşvereye e, aykırı bir davranış olmuş oluyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman Peygamberimiz birçok yerde, yerde e, meşvereye, istişareye müracaat etmiş. Hem de stratejik olarak e, İslam tarihinde çok önemli olaylar hep istişareler neticesinde e, vücuda gelmiştir. Mesela Bedir Savaşı'nda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, nerede konaklayalım e, ifadesinde e, sahabe-i kiram reylerini vermiş. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada konaklayalım dediği zaman e, Hubab bin Münzir radıyallahu anh, ya Resulallah bu bir vahiy midir yoksa sizin görüşünüz mü? E, Peygamberimiz diyor ki benim görüşüm. O zaman ya Resulallah burası uygun değil, işte şuradaki yer daha uygundur diyerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun reyiyle hareket etmiş. Bu yönüyle sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında evet itaatkar, Peygamberimizin her sözüne itaatkar ama Efendimiz onların reylerini alarak e, en doğruyu, en güzeli bulma hususunda sahabe-i kiramı bir araya getiriyor, kalpleri birleştiriyordu. Yine Peygamberimiz Bedir, Bedir esirlerinin e, ne olacağı hususunda e, yine bir Peygamber Efendimiz sahabenin reyini almış ve Bedir esirleri hususunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir dinlemiş, Hazreti Ömer'i dinlemiş ve Bedir esirleri hususunda nasıl hareket edileceği hususu Peygamber Efendimizin işte her bir esir okuma yazma bilen, okuma yazma bilmeyen Müslümanlara okuma yazma öğretsin, diğerlerinde fidye vererek bu şekilde hallolunsun diye Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın kararını Peygamber Efendimiz münasip görmüş. Yine Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam meydan savaşı mı yapalım, savunma savaşı yap- yapalım? Bunun hakkında da yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiramın reyini almış. Hendek'te Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ın reyiyle hareket ederek hendek kazma işlemleri yapılmış. Bizler de evimizde e, meşvere yapmamız çok önemli. E, istişare yapmamız çok önemli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece sahabe-i kirama değil hanımlarıyla da istişare ediyordu.
Mesela Hudeybiye Anlaşması'nda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, ümre ibadetini yapamadığından dolayı ihramdan çıkmalarını sahabe-i kirama söylüyor. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum ihramdan çıkmak istemiyor. Tıraş olmalarını istiyor Peygamberimiz. Onlar tıraş olmak istemiyorlar ve Peygamberimiz çok üzgün bir vaziyette çadırına geliyor. Çadırında Ümmü Seleme annemiz vardır. Peygamberimizi o üzgün vaziyette görünce, ya Resulallah nedir bu haliniz? Diyor ki ashabım bana isyan etti, benim emrimi yerine getirmiyor. Bunun üzerine Ümmü Seleme annemiz dedi ki ya Resulallah onlar şimdi ümre ibadetinden e, yapmadan, o ümre ibadetini yapmadan çıktıklarından dolayı üzgünler. Eğer siz tıraş olursanız, siz öncülük yaparsanız onlar da hemen arkasından sizin yaptığınızı yaparlar diyor. Peygamberimiz ne zaman tıraş olduğunu görüyor ashab-ı kiram. Hemen akabinde onlar da tıraş olmaya başlıyor. Bu yönüyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evinde istişare ediyor. Bizler de inşallah evimizde istişare edeceğiz. Tabi istişare dünyevi işlerde sünnet, din işlerinde vacip. Ha istişarelerin e, efendim yaptık istişarelerimizi fakat sonunda e, kalbimiz tam tatmin olmadı. Evvela istişare ettik ama iki yol önümüze çıktı. Burada da ne yapacağız? İstihare yapacağız. İstihare nedir? Farz namazın dışında iki rekat nafile bir namaz kılacağız ve nafile namazın akabinde istihare duasını yapacağız. İnşallah Riyazu Salihin'den hemen bu istihare duamızı okuyarak e, bu dersimize de inşallah son vermiş olacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam an Cabir'in radıyallahu an, Cabir radıyallahu anh'tan gelen rivayette Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuallimunel istiharete fil umuri külliha. Yani her işimizde istihare yapmamızı Peygamberimiz bize öğretti. Kessureti minel Kur'an. Kur'an'dan bir sure öğretir gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istihare duasını bize öğretti. Ee, ve dedi ki يَقُولُ اِذَا هَمَّ أَحَدُكُمْ بِالْاَمْرِ فَلْيَرْكَعْ رَكْعَتَيْنِ مِنْ غَيْرِ الْفَرِيضَةِ ثُمَّ لْيَقُلْ. Yani siz e, böyle bir durum hasıl olduğu zaman iki rekat farzın dışında iki rekat namaz kılın ve şöyle deyin. Allahümme inni estağfiruke bi ilmike. Ya Rabbi senin ilminden istiyorum, hayırlı olanı bana nasip et. Ve estakdiruke bi kudretike. Senin kudretinle, senin gücün ve kuvvetinle Ya Rabbi o kudreti ve kuvveti istiyorum. Ve es'eluke min fadlikel azim. Senin o yüce lütfunla Ya Rabbi ben istiyorum. Fe inneke takdiru ve la akdir. Sen takdir edersin, ben takdir edemem. Ve ta'lemu ve la a'lem. Sen bilirsen ben bilemem Allah'ım. Ve ente allamul guyub. Sen gaybları, yani bizim bilmediğimiz, göremediğimiz, ulaşamadığımız o bilgileri bilen, görünmeyenleri gören sensin Allah'ım. Allahümme en kunte ta'lemu enne hâzel emra hayrun li fi dini ve maaşi ve akibeti emri. Ya Rabbi şu işimiz, hangi işe karar vermişsek o işi burada söylüyoruz. Hazel emra kelimesinde diyoruz ki Allah'ım Şu işim, işte efendim bir seyahat edeceksek veya bir işe başlayacaksak onu söylüyoruz. Fi dini, dinim için, ve maaşi, yaşamım için, ve akibeti emri, geleceğim için eğer bu benim için hayırlıysa fakturhu li, onu bana nasip et, ve yessirhu li, onu bana kolaylaştır, thumme barik li fihi, onu benim için bereketli kıl. Ve in kunte ta'lemu enne hazel emra, ya Rabbel alemin, bu işim eğer benim için şerrulli, eğer şerse fi dini, dinimde ve maaşi, yaşamımda ve akibeti emri, ve işlerimin sonucu olarak yani geleceğim için eğer şer ise o zaman fasrifhu anni, ya Rabbi beni ondan uzak kıl, vasrifni anhu, onu da benden uzak kıl, vaktur liyel hayra haysu kâne. Ya Rabbi olacak olan şeyi bana takdir eyle, sümme raddini bihi, ve o olacak olan şeye de beni razı kıl Allah'ım diye bir dua, istihare duası. Bunu hemen toparlayarak okuyalım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir sure öğretir gibi her işimizde bize istihare yapmayı öğretti ve şöyle derdi. Biriniz bir işe niyet ettiği zaman farzların dışında iki rekat namaz kılsın. Ardından da şöyle dua etsin. Allah'ım ilminle bana hayır takdir etmeni, kudretinle beni başarılı kılmanı ister ve bana yüce lütfundan vermeni dilerim. Çünkü senin her şeye gücün yeter, benim yetmez. Sen bilirsen ben bilemem. Sen gaybı en iyi bilensin Allah'ım. Bu iş benim dinim, hayatım, geleceğim için hayırlı ise bana onu yapmayı nasip et. Onu benim için kolaylaştır ve bereketli kıl. Eğer bu iş dinim, hayatım ve geleceğim için hayırlı değilse onu benden, beni de ondan uzaklaştır. Her ne, nerede olursa olsun bana hayırlısını nasip et ve beni ondan hoşnut kıl. Sonra diyor istihare edeceği şeyi söyleyebilir. Hadel emra ifadesinde de söyleyebilir. En sonunda da isteğin hacetini söyleyebilir. Rabbimiz Allahu Teala hakkımızda hayırlı olanı bizlere inşallah nasip etsin ve o nasip ettiği şeyle de kalbimizi, gönlümüzü mutmain kılsın, razı kılsın. Rabbimiz Allahu Teala sonu cennet olan yolda hepimize istikamet nasip etsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.